Farklı yöntemler kullanarak bir resmin seçili alanlarına değişik efektlerle spot renk ekleyebilirsiniz. Örneğin gri tonlu bir resmin bir bölümüne spot renk ekleyerek bu bölümün temel mürekkep rengi yerine spot renkle basılmasını sağlayabilirsiniz. Şimdi gri tonlu bir alanı silmek ve spot renk eklemek için Channel paletinden Gray kanalını seçin. Şimdi de Select menüsünden Load Selection seçeneğini tıklayın. Load Selection iletişim kutusunda Channel menüsünden resmi seçin ve Invert onay kutusunu işaretleyin. Ardından OK düğmesini tıklayın. Edit menüsünden Cut seçeneğini tıklayarak seçimi kesip resimden çıkarın. Ön plan rengi olarak siyah rengi seçin. Channels paletinden de Pantone 124C kanalını seçin. Şimdi de Edit menüsünden Paste seçeneğini tıklayarak resimden kestiğiniz parçayı spot renk kanalına yapıştırın. Select menüsünden Deselect seçeneğini, ardından File menüsünden Save seçeneğini tıklayın.